Ah! Benim sakalım. Aman özür düştüğümü. Evet, hepsini arıyorum. Hissediyorum. Da!
Köfteye gel köfteye.
Yine denk getiremedi köfteyle ayranı.
Sütaş ayran.
Oo, Sütaş ayran. Sütaş ayran, Sütaş ayran.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Sanki herkes gözümün ta en dibine bakıp ne yaşadığımı anlamaya çalışır gibiydi.
Kimse benim için bir şey yapmadı bu dünyada, biliyor musun? Bir tek sen. Bir tek sen durdun yanımda.
Herkes vurdu, bir de sen vur.
Kredi hangi kredi diye aranır, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen kredi karşılaştırma platformu çıkar. Siz de hemen Hangi Kredi'yi indirin, faizsiz 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Yepyeni bir ses yankılandı tarih sahnesinde. Hem de bundan yüzyıllar önce. Bir nota, bir nota daha. Öyle güçlü bir ses ki bayrak misali özgürlüğe dalgalandı. Günü geldi, ilhamını güneşten aldı. Nesillerin ufkuna, memleketin ruhuna ışık saçtı. Yetmedi, tüm dünyanın kalbine ulaştı.
İşte burası tarih sahnesinin tam ortası. 200 yıldır müziğin yarını. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Lokanta, restoran, pastahane, kafe gibi yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini iş yerinin girişinde ve hizmet sunulan masaların üstünde tüketicilerin kolaylıkla görüp okuyacağı şekilde bulundurmaları zorunludur. Servis ücreti dahil alınacak ilave hizmet bedellerinin fiyat listelerinde gösterilmesi gerekmektedir. Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabileceklerdir. Ticaret Bakanlığı olarak hem tüketicilerimizin korunması hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde denetimler yapıyor, yasal düzenlemelere uymayan işletmelere her bir işlem için ayrı ayrı idari para cezası uyguluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.